Arkadaşlar cümleten selamun aleyküm. Arkadaşlar ben define işaretçiniz Mesa Altay. Epey uzun bir aradan sonra bu çektiğim ilk videomdur. Hemen hemen otuz beş kırk gündür bir seyahat yaptım arkadaşlar. İstanbul'a gittim. İstanbul'dan Bursa'ya gittim. Orada epey bir işlerim vardı. Yoğun bir şekilde bazı çalışmalar yaptım. Bazı e, şeyler vardı. Sorunlar, sıkıntılar vardı. Onları hallettik. Ondan sonra geldim. Tekrar memleketteyim. Gördüğünüz gibi tekrar bağlarla, etrafım bağlarla, güzel güzel badem ağaçlarıyla çok güzel kırsal bir bölgedeyim. Dağdayım, bayırdayım. Arkadaşlar e, burada böyle gezerken e, gözüme bir patlatılmış kumbara, patlatılmış kumbara geldi. Yani gördüm. E, bu konuda size bilgi vermek için özellikle bu videoyu çektim. Yani nasıl olur? Hani böyle yerleri görürseniz emin olun bu kumbarayı şöyle diyeyim. Yani biri görüp patlatmamıştır arkadaşlar. Çünkü yeri o kadar sıkı bir yerde ki o kadar böyle alt tarafta da böyle bir oyma şeyi var. Şimdi kumbaranın işaretini de birazdan size göstereceğim. Şöyle dur, kumbarayı göstermeden işareti göstermek daha bir mantıklı olur. Arkadaşlar kumbaranın işareti şurada artı var. Görüyorsunuz şöyle. Şurada artı işareti var ve uzun taraf kumbarayı gösteriyor. Buradan geçerken burası bu özellikle patika yol. İleride çeşme var. Çeşmeye giden yollardan bir tanesi. Yani özellikle ana yol diyebileceğimiz yer. Zaten çeşmeye giderken burayı fark ettim. Şuradan böyle yürüyüp çeşmeye gidecektim su içmek için. Bu arada o çeşme de bizim çeşme arkadaşlar. Onun da bilgisini vereyim. Bizim dededen kalma. Şimdi arkadaşlar bu nasıl bir patlatılmış kumbara? Burada bir işçilik var. Burada bir işçilik var. İnsan yapımı oyma. Şurada arkadaşlar, şurada, şurası insan yapımı oyma. Şurasını insanlar oymuş. Yani şurası demek istediğim şuralar insan yapımı oyma. Kumbara da burası. Arkadaşlar bu taşı koymuşlar. Bu birileri aklıca kimse görmesin diye bu taşı koymuş. Burada bir oyma var. Bir işaret.
Bu şekilde. Kumbara da bu arkadaşlar. Öyle arkaya doğru gidiyor. Hemen hemen kırk santim, kırk santim kadar gidiyor. İçi toprak dolmuş. Şuraları insan yapımı, insan oyması. Şuraları. Arka tarafı doğal arkadaşlar. Yani oyup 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 o şekilde doğal ortamda şey yapmışlar. İçine malzemelerini saklamışlar. Muhtemelen şuna benzer kayalarla şu şekilde kapatıp bu şekilde malzemeyi koyduktan sonra horosonla üstünü kapatıp o şekilde muhafaza etmişler. Sonra lazım olduğu zaman da gelip açmışlar arkadaşlar. Malzemelerini almışlar. Büyük ihtimalle malzemeyi aldıktan sonra bakın arkadaşlar, şuralarda kırılma var. Şuralarda kırılma var. Yani e, buralar insan oyması diyorum. Burada da vura vura kırmışlar buraları. Kırmışlar. Bir yeri niye kırıyorsunuz arkadaşlar? İçindeki malzemeyi almak için, alabilmek için. Evet. Şuraları insan yapımı. Normal murçla kazmışlar. Buralar kırılmış. Üstündeki horosan harcı. Horosanla kapatmışlar. Ondan sonra kırıp şurası kırılmış arkadaşlar. Kırılmış. Bu kırıkta bugünün, dünün, yani en az en az belki dört yüz beş yüz yıl önce muhtemelen eski kırıklar. Bunu bu şekilde e, çekip size göstermek istedim. Böyle yerleri, böyle şeyleri gördüğünüz zaman maksat bilginiz olsun. E, bir insan eğer ben bu define işiyle uğraşacağım diyorsa böyle şeyleri, özellikle de işaretleri, o az önce göstermiş olduğum artı işaretini ki e, haç gibi görebilir bazılarınız ama haç değil arkadaşlar. Haç değil, yani kesinlikle haç değil, artıdır. Artının bir ucunu uzatmışlar. Bir ucunu uzatmışlar. Yani kendilerine yön göstermek için. Ve böyle bir yerde, böyle bir yerde küçük bir uçurumun üst tarafında çok muazzam bir şekilde kumbara için birebir muazzam güzellikte bir yerde kendilerine böyle bir kumbara yapmışlar. Şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Şu üst taraflarda hemen tepenin altmış yetmiş metre ilerisinde eski harabe evler var. Eski harabe evler var. Yani o, o harabelerde şu aşağıdaki şeylere benzer taş yığınları var. Buralar çok eski. Şu anda mesela bağlar var, köyün bağları var. Şey yapılıyor ama e, daha önceki, yani bu Size diyebilirim, inanın Osmanlılardan da daha önce, belki Selçuklulardan da daha önce, hatta belki Bizanslılardan da daha önce e, şu söylediğim yerin hemen hemen üç dört kilometre ötesinde e, bizim halk diliyle Bajari Mağrib, yani Yatsı şehri, Yatsı şehri dedikleri bir şehir varmış ve o şehirde o şehirde o zamanki e, şeyle yani bir milyon sekiz yüz bin kişi yaşıyormuş arkadaşlar. bir milyon sekiz yüz bin kişi de o zaman da bir şehirde yaşaması yani böyle çok muazzam bir büyüklük, bir, bir kalabalıkmış arkadaşlar. Yani böyle hani e, emin olun o zaman belki dünyanın en büyük, hatta belki yani birinci ya da ikinci şehirlerinden bir tanesiymiş. Çok muazzam kuyular var orada. Ben oraya da gitmişim. Çok muazzam kuyular var, muazzam sarnıçlar var. Muazzam çok büyük büyük harabeler var. Yani gerçekten çok büyük bir medeniyetin izi olduğu belli oluyor. Onu da size maksat söyleyeyim dedim. Bilginiz olsun o açıdan. Arkadaşlar şu anda ben burada videoma son veriyorum. Bu bir patlatılmış kumbara. Tekrar size şey yapıyorum. Bu da bir işaret. Yani e, insanlar tarafından yapılmış. Yani burada bu kumbaranın olduğunu göstermek için. Burası da oyma. Bu oymayı da insanlar yapmış. Arkadaşlar şöyle göstersem belki daha güzel görünür. Ve orada da o kumbara var. Arkadaşlar şu anda videoma son veriyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hepiniz kalın sağlıcakla.